Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye devam ediyor. Şu anda yanımızda inşaat alanında faaliyetlerini gösteren Ercan Bey bulunmakta. Şimdi kendisinden buradaki inşaatlarla alakalı ve genel anlamıyla inşaat sektörüyle alakalı tüm bilgileri alacağız. Buyurun röportajımızı hep birlikte izleyelim. Ercan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada inşaat alanında çalışıyoruz. İşlemlerimizden, faaliyetlerimizden bahsetmeden önce izleyenlerimiz için çok kısa sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır inşaat sektöründeyiz?
iki bin dokuz yılından beri e, inşaatla uğraşıyorum. E, burada görev yapıyorum.
iki bin dokuz yılından beri peki İzmir'de miydik?
Evet, İzmir'den.
Ee, burada aslında iki bin dokuz yılından beri İzmir'de inşaat alanında faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Uzunca bir yıl, inşallah uzun süren yıllarda burada siz hizmet vermeye devam edersiniz diyelim. Şimdi ben biraz faaliyetlerimizden, hizmetlerimizden bahsetmek isterim Ercan Bey. Burada inşaat alanında ne gibi hizmetler veriyoruz?
Şu an Torbalı, Ayrancılar'da site yapıyorum. Normal çocuk parkı, e, açık otopark, spor salonu, e, her şey mevcuttur.
Evet, aslında inşaat alanında A'dan Z'ye inşa edilen, e, tüm plan projeleri, e, ofisimizde gerçekleştiriyoruz. Doğru mudur?
Doğrudur.
Burada çocuk parkları dediniz, açık otoparklar ve, e, bunun gibi havuzlu sitelerin de burada biz bizzat inşaatı ile ilgileniyoruz. Şimdi inşaat denildiğinde zaten, e, en önemli unsurlardan bir tanesi kesinlikle binalarımızın sağlamlığı ve kullandığımız malzemelerin kalitesi. Biz burada inşaatımızı yaparken, e, hangi ürünleri kullanıyoruz ya da, e, kaliteye önem veriyor muyuz?
Tabii ki kaliteye biz önem veriyoruz. Zaten birinci sınıf malzeme kullanıyoruz. Yapı denetimin eşliğiyle hepsi denetleniyor.
Aslında burada zaten yapı denetimden, e, onaylanan ürünlerle biz çalışmamızı gerçekleştiriyoruz. Yani yapı denetimi olduğu için de, e, aslında, e, kalitesiz ürün kullanma şansımız da yok. Binalarımızın, e, hepsi dayanıklı ve kaliteli malzemelerden yapılıyor. E, peki biliyorsun ki İzmir bir deprem geçirdi, bir doğal afet geçirdi burada. E, peki bizim inşaatlarımızda, e, depreme dayanıklı, e, anlamında, e, gerekli tedbirler ya da gerekli yine aynı şekilde denetimler yapılıyor mu?
Kesinlikle hepsinin denetimlikleri yapılıyor. Zamanda da zaten biz kendi e, binalarımda herhangi bir hasar görmedik.
İnşaat alanı, e, gerçekten, e, zor bir, e, iş burada, bunu biliyoruz. E, peki inşaatta firmayla çalışmadan önce nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Yani bu inşaat sektöründe dikkat edilmesi noktalar, önemli noktalar hangisi?
Aslında e, önce inşaatta güven, e, güven olması lazım. Kaliteli malzeme e, kullanılması lazım ve aynı zamanda e, kurumsal yerlerle e, çalışmak gerekiyor.
Evet. Bunların da dikkat edilmesi gerekiyor, araştırılması gerekiyor. İnşaata başlamadan önce çalıştığımız firmanın yapmış olduğu projelere de göz atmamız gerekiyor. Şimdi o zaman ben biraz sizin yapmış olduğunuz yakın tarihteki projelerden bahsetmek istiyorum. Aslında biz röportaj öncesinde konuştuk ama izleyenlerimiz de bilsinler. Şu anda İzmir bölgesinde, e, halihazırda devam eden projeleriniz neler?
Şu an ER-KA İnşaat olarak biz altı dönümlük belediye, Torbalı Belediyesi'nin yerini e, inşa ediyoruz. elli altı daireden oluşuyor. Özelliklerinden e, bahsetmem gerekiyorsa güzel bir yaşam alanı, e, açık otoparkı, e, havuzu, çocuk parkı, e, yeşil alanı alanla birlikte güzel bir site yaşam alanı inşa ediyoruz.
Evet. Ee, burada peki totalde kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz? Şu anda hani saha olsun, iç olsun. Kadromuzdan da biraz bahsedelim.
E, kadromuz e, şu an kırk kişiyle şu an e, çalışmalarımız devam ediyor.
Tabii burada çalışanlarımızın iş güvenliği vesaire de bunların hepsi temin ediliyor değil mi?
Kesinlikle hepsi temin ediliyor. Hepsi can güvenliğiyle beraber e, sigortalı çalışıyorlar.
Evet. Ee, burada peki, e, inşaat alanında Ercan Bey, neden sizinle çalışalım? Sizin, e, diğer firmalardan demek ki meslektaşlarınız da var ama meslektaşlarınızdan sizleri ayıran birkaç özelliğiniz muhakkak ki vardır. Bunlar neler?
Yani ER-KA İnşaat farkıyla diyebilirim. Öncelikle insanların güvence vermek,
Tabii ki onların canlarını, e, taşıyoruz aslında o binalarla birlikte. Bizim için önemli olan unsurlardan bir tanesi kesinlikle, e, can sağlığı. E, bunun dışında peki devam edin.
binalarımızın sağlamlığı, daha önce inşaatımızın e, zamanında yapılması, bunları göz önüne aldığımızda bizleri tercih etmemeleri için hiçbir sebebi yok.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Röportajımızı sonlandırmadan önce var mı izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Herkese çok teşekkür ediyorum. ER-KA İnşaat olarak sizleri güvenli e, evlere davet ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, Ercan Bey ile röportajımızın sonuna geldik. Burada inşaat alanında İzmir bölgesinde yapılan çalışmalar ya da inşaatta nelere dikkat edilmesiyle alakalı sizlere haberlerimizi, bilgilerimizi sunduk. Şehirden Haberler programı İzmir'de yolculuğuna devam ediyor.